Merhaba, Esen Fatma Kabadayı, Çeşme Bağımsız Belediye Başkan Adayı. Ben neden bağımsız başkan adayı oldum? Sizlerle bunu paylaşmak istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nde bugün ne yazık ki beni temsil eden bir parti göremiyorum. Ve pek çoklarınızın da benimle aynı fikirde olduğunuzu biliyorum. Bugün demokrasi sadece sandıktan ibaret ve sadece atanan adayların arasında sıkışıp kaldığımız bir düzen haline geldi. Oysa demokrasi halkın yönetime doğrudan katıldığı bir sistemdir. Oysa demokrasi seçilmişlerin söz hakkı olduğu bir sistemdir. Meclislerin işlevsizleştiği bu düzen ne yazık ki bizim geleceğimiz için artık umut vaat etmiyor. Bugün siyasi partiler arasındaki duvarlar ortadan kalktı, sınırlar yıkıldı. Herkesin ikişer partisi var. Bir parti alana bir parti bedava. Bu aynı zamanda aslında hiçbirimizin bir partisi kalmadığı anlamına gelir. Bakınız, bugün siyasi ittifaklar ilkeler ve ortak politikalar üzerinden yapılmalıdır. Oysa böyle bir durum ne yazık ki söz konusu değil. Aday pazarlıklarından bahsetmiyorum. Gerçek memleket meselelerinden bahsediyorum. Bugün siyasi partiler aslında yok, liderler var. Bugün siyasi partiler yok, başkanlar var. Bugün siyasi partiler yok, yandaşlar, menfaatçiler ve koltuk sevdalıları var. Hele bir kez koltuğa gelip koltuğunu hiçbir zaman bırakmak istemeyenler var. İşte bu düzende ne yazık ki ne demokrasi geliyor ne barış geliyor. Bizler eğer demokrasi istiyorsak, barış içinde yaşamak istiyorsak, refah istiyorsak, geleceğe dair kaygılarımızdan, bu belirsizliklerden kurtulmak istiyorsak, bunun artık genel merkezlerden gelmeyeceğini görmek zorundayız. Demokrasi yerelden başlar. Bu anlayışla katılımcı doğrudan demokrasiyi hep birlikte yaşatmak ve memleketlerimizi halkın gerçekten söz sahibi olduğu, konularda fikirlerini beyan edebildiği ve dikkate alındığı, vatandaşlık bilinciyle, yurttaşlık sorumluluğuyla hep birlikte yönetebileceğimiz yeni sistemlere ihtiyaç var. Ve işte bu yeni düzen, bu değişim, ihtiyacımız olan bu devinim bu cesaretlilikle başlayacak. Aynı yöntemlerden farklı sonuçlar beklemek ne yazık ki mümkün değil. İşte ben bu anlayışla Çeşme'den yaktığım bu bağımsızlık ateşiyle, bu meşaleyle Türkiye siyaset tarihine de damgasını vuracak bir duruş sergilemek istedim.
Bu duruşta benim arkamda hiçbir örgüt, hiçbir para gücü, hiçbir kuvvet yok. Sadece sizlere halkın gücüne güveniyorum. En büyük örgütlü güç halkın gücüdür. O nedenle hepinizi yanıma davet ediyorum. Desteğinizi lütfen esirgemeyin. Gelin Çeşme'den doğrudan demokrasiyi memlekete kazandıralım.